Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir videomuzda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar bakkal simülatörüm, bakkalcı, esnaflı, garibanlı 3. bölümle karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün abi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir takım oynadım arkadaşlar, böyle azıcık ucundan böyle. Her neyse arkadaşlar, şu enayileri bir alayım arkadaşlar. Bir dakika, hemen lafınızı kesiyorum. Bu arkadaşlar nasılsınız? Keyfiniz yerindedir umarım. Mr. Beast bizi gene geçememiş. Bu dün ben ya dün yatarken baktım arkadaşlar. Ya enayi adam gene geçememiş. Ya abicim sen kimsin? N, D, M, C, R, N ailesini geçiyorsun. Sen kimsin oğlum? Kimsin lan? Utanmaz adam. Hop ablacığım sağ olasın, çok teşekkürler. İki tane de bundan. 3, 36. Çok teşekkürler abim. Abim Allah razı olsun senden. Şu kıyafeti daha değiştirmedin ya abi. Senden daha ne diyeyim ben? Allah senin belanı. Allah arkadaşlar sağlam mal gelmiş arkadaşlar. Çok sağlamından mal gelmiş. Abi şunları bir biz açalım ya. Bunları bir açalım. Şimdi arkadaşlar günü bitirirsem müşterinin içini açamıyoruz. Abi niye reklam geliyor ben anlamıyorum ki. Arkadaşlar bugün o yanımızdaki yeri açmayı düşünüyorum. Çünkü 10 level olduk. Paramız da cebimizde var Allah'a şükür. Gideceğim abi, parayı basacağım. Ver parayı. Ablacığım reklam vermeyin. Allah rızası için şu dünyada en sevmediğim şey reklam ya. Yeter kardeşim, yeter ya. Reklamın bir sınırı var ya. John Wick kardeşim ya, saygılar abi ya. Saygı duruşu. Oğlum John Wick kim? Al abi şunları hızlı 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 diz abi. Ben boş durmayı hiç sevmem arkadaşlar. Bilenler bilir. Ben var ya boş durmaktan gıcık kapıyorum, gıcık gıcık. Abi boş işler ya. Ya abicim ne şuna tıklayıp tıklayıp duruyoruz, dur ya. Dur abicim. Arkadaşlar çok sağlam mal gelmiş, çok sağlam. Ha arkadaşlar kusura bakmayın, ben ne hataymış. Vallahi ben değilmiş. Çok pardon, yanlışlıkla tuşa tıklıyoruz. Tamam abim, at bunu abim. Abim bu ne? Oo arkadaşlar evet, yeni raf geldi arkadaşlar. Onu size söylemeyi unuttum. Yeni raflarımız gelmişler an itibariyle. Ya arkadaşlar ben biliyorsunuz ya. Ben siz yokken arkadaşlar dedim arkadaşlarıma, benim minik takipçilerime, dostlarıma, kraliyet, kral, kraliçe, yani ne varsa arkadaşlar elinizde ne bulunuyorsa onlara ben kıyamam dedim. Onların zamanını almayayım dedim. Ben gideyim dedim, biraz devam edeyim. Hep aynı şeyleri yapmayalım dedim. Dedim arkadaşlar bu şekilde aynısını dedim yani. Hiçbir fark yok. Diz abi, diz abi, diz abi, diz abi. At abi şunu. Abi aldım, bu ne? Su. Tamam abim. Oğlum her yer su. Dur dur boş ver, kapat abi. Kapat abi, burada kalsın. Arkadaşlar çeşit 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 olsun abi. Çeşit abi. Ben çeşit çeşit olacak abi ya. Arkadaşlar her neyse raf açıyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar hazır mısınız? Açıyorum. Allah! Döndür abi, döndür abi, döndür abi. Nereye kuralım? Şuraya sanki gibi gibi iyi gibi gibi böyle. Ama yer yok oğlum, biz bunu nereye koyacağız? Döndür döndür.
He, buraya olabilir. Koyuyorum arkadaşlar, hazır mısınız? Oğlum çok iyi koydum ya baba. Kimse bunu yapamaz abi valla. Bir sevdiğiniz YouTube'ların hepsini çağırın. Kimse bunu buraya koyamaz benim gibi. Oğlum benim çok ağrıdı ya. Arkadaşlar size video çekeceğim diye var ya az daha sakatlanıyorum. Ne olur. Oğlum başka meyve yok mu anasını satayım? Hep aynısını mı satacağız ya? Al ya. Allah belasını versin. Günü bitir. Arkadaşlar 119 cash money cepte. Allah bereket versin. Allah açtım arkadaşlar. Bismillah abi, dükkanımız çok güzel ya. Şimdi arkadaşlar gideceğim. Tıkladım arkadaşlar. Buradan buraya geldim. Genişlemeye tıkladım. Satın alma diyorum. Para yok. Allah sizin belanızı. Abim Allah'ını seven gelsin abim. Kampanya ürünlerimiz başlamıştır abim benim. Abim hoş geldin.
Abim oğlum
Bu ne lan? Kim ayağına, kim çamurlu ayakkabılarla geldi? Çamurlu ayakkabılarla.
Aç bunun ağzını burada
dursun. Oğlum ya bu dükkanın, koca dükkanın geldin su mu aldın eşek herif ya. Hiç utanmıyorsunuz da. Kaç yaşına gelmişsiniz daha. Ya hala aynı şeyleri yapıyorsunuz ya. Arkadaşlar bu arada midem bir yanıyor. Bir yanıyor. Vallahi tamam. Nereden yedik anasını satayım o şeyi ya. O ne yediğimi söylemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ben... Aha hanımefendi gelmiş. Abicim şu kıyafetini anlamıyorum ki ya. Yani bir de kışın giyenler var. Abicim yapmayın gözünüzü seveyim ya. Ben vallahi billahi 4 kat giyiniyorum arkadaşlar. Da 5'e de çıkıyor ara sıra. Vallahi gene üşüyorum ya. Abi olmuyor ya. Hadi abicim abi 2 tane mandalina alıyorsun. Gözünü seveyim ya. Bir de bir saattir bekliyorsun. Beklettiriyorsunuz.
99
kuruş nedir ya? Allah senin belanı versin inşallah. Hadi abi 600 tamam al kal. Abim benim Allah senden razı olsun. Son 600 liramı senin sayende yapacağım inşallah.
87 tamam.
Kasadan çık abi 610 TL. Arkadaşlar buradan geliyoruz. Mobilya değil genişleme yapıyoruz. Aldım. Vallahi aldım. Daha oğlum hani niye açılmadı bu? Açıl oğlum. Açtık. Ay açmışız. Arkadaşlar yanlış yere açtık arkadaşlar. Ya abi ya yer yok mu ya? Ya şunları bir dizeyim geliyorum abilerim benim. Hemen geliyorum hemen hemen hemen. Diz tak. Ya abicim bir dur ya bir dur ya bir dur ya.
Tamam pahalı satın Arkadaşlar biz kaliteli
abicim ya. mal satıyoruz. Ben böyle gelip uyduruk malları satmam. Dükkana koymam. Dükkanın önüne öyle var. Hayatta arkadaşlar ben öyle çakma mallara, pis mallara hayatta koymam arkadaşlar. Hayatta hayatta abi buzdolabı da çok iyi oldu. Aynı köy bakkalına döndü neyse. Al abi. Ablam 38 lira veriyorum hemen abicim onu bir versen. Bak orada gözünü. Sen niye öyle kaydı gözlerin? Niye hiç söylemiyorsun terbiyesiz kadın? Hadi çık. Utanmaz arlanmaz ya ahlaksız kadın. Allah Allah. Hem fazla veriyoruz arkadaşlar bir de utanmadan hareketlere bak. Oğlum şu tiplere bak gözünü seveyim ya.
Seviye atladık Allah.
Ne yapacaksak? Herhalde madalya takacaklar. Siz şu an çok anlamsız bakmış olabilirsiniz ya. Para bitti ya. Allah Allah. Oo. Hocam dur hocam durun geliyorum hocam. Arkadaşlar bu tarafa portakal yapmayı düşünüyorum bak. Şu üniteyi komple portakal yapmayı düşünüyorum. Şuraya da aşağı doğru elma yapmayı düşünüyorum.
Ha, tabi itiraz olan varsa onları alırım hani ayağımın altına.
Abicim şunları dizmek
De ya vallahi billahi bir eleman tutamıyor muyuz ya? Ya oğlum eskiden remixler vardı ya. Yeniler bilmez, eskilerin gözleri yaşlı. Ya anasını satayım, eksik kasa almışız ya. Ya bir kasa da alacaktık abi, yanlış yaptık, bir kasa da alacaktık. Abicim bekleyin, geliyorum. Yine laf cambazlığı yap. Burada önceden bakkal mı vardı lan? Geldim adam oldunuz oğlum, insanlığa ve insana benzediniz lan, ben geldim. İnsanlık görün oğlum, insanlık. Bakkal açtık buraya, bedava satacağız vallahi. Ne bedava. Bu ne oğlum? İptal et. Aç şu kapıyı. Oğlum ne kadar yağ almışım. Doldur abi, doldur ya. Geldim hemen. Satışın iki katına çıktı. Mal girdi içeri arkadaşlar. Hepsinin keyfi yerine geldi. Bir tane malzeme alanlara abi. Abo oğlum şu işe bak lan. Ama en fazla 24 lira oluyor arkadaşlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama ben fark ettim. Yani sorayım dedim. Yani belki fark etmemişsinizdir.
43. Ha 25
45 abi, niye kızıyorsun öyle ya? İnsanlık yaptılar. Parası oğlum, para göz olmayın lan. Bak benim hiç gözüm ne değil. Şu dükkanı komple ben bir tane bir insana hediye edebilirim bak. Biz öyleyiz kardeşim, biz para göz değiliz Allah. Şu sular dizeyim ya. Bu ne abi, ayak altı. Oğlum bu ne lan? Su satmış. Diz abi diz. Diz diz
diz diz diz. Ya aç şu kapağı.
Öf. Saçma sapan işler yemin ediyorum ya.
Abim sağ olasın, çok
teşekkürler. O gözlükleri de çıkar, gözünü seveyim ya. Abicim şu gözlüklerle geziyorsunuz ya. Sazan gibi geziyor yemin ediyorum. Arkadaşlar bu arada aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın. Hangi videoyu, ne videosu, oyun videosu mu, dışarıda vlogları mı çekeyim, onları bir söyleyin arkadaşlar. Ona göre video çekeyim kardeşim. Şimdi ne çekeceğimizi bilmiyoruz. 3 tür aynı oyun oynuyorum. Oyun yok arkadaşlar. Vallahi oyun yok. Mobilden bir oyun söyleyin arkadaşlar. Bilgisayarda alamadım. Gözünü seveyim, şu işe bak ya. 5.19 ver şunu. Hadi ablacığım, hadi bekleme yapma. Hadi ablacığım. Akşam akşam olmuş, burada sizi bekliyoruz anasını satayım ya. Ahlaksız insanlar size. Bak bak daha geliyorlar atır. Bak hop. Gördünüz mü sepetin arkadaşlar? Bunlar haysiyetsiz insanlar arkadaşlar. Ya sepetin kilo mal var, getiriyor buraya bir tane portakal. Abi söylemiyorum söylemiyorum diyorum ama bunlar söylettiriyor arkadaşlar. Günü
bitir.
Oğlum dükkanı keşke açmasaydık. Arkadaşlar gelir 311 lira. Allah bereket versin, iyi. Gider 600 lira. Biz ne yaptık oğlum 600 lira? Toplam kar 288 lira eksi değil. Ben bir daha bu oyunu oynarsam arkadaşlar.
son bir günde açalım
Allah büyüktür. Bir dahaki videoda arkadaşlar kasiyer masiyer kiralamayı düşünüyorum ama şöyle malzemeleri aldıktan sonra var ya, ben sabaha kadar bakarım abi. Böyle toplu malzeme alacaksınız ya. Böyle kalkıp bir tane elma, bir tane portakal, iş yürümez bu iş. 7.80 abim benim, hemen hemen hemen.
Oğlum matematik iflah oldu abi, pardon kızma.
Abim benim, Allah kesin.
Sana bereket versin ya Rab. 37 lira ablacığım, hemen veriyorum. 3 kuruşunu da vereyim. Şimdi gözün kalmasın burada. Pisi insan. Yani 3 kuruşa ciklet gelmiyor lan eşek. Şu
Bilgisayarda bir oyun oyun indiremeyiz ki.
Oha! Tabelaya bak. Ya yürüyün gidin oğlum, bu ne oğlum? Tamam bunu hallederiz. Ya bir elma için Kur'an çarpsın euro diyecektim. Ama ve lakin tam para verdiği için bugünlük affettim. Yoksa onu gece takip edecektim, evine sizecektim.
Arkadaşlar var ya çok
Bunu alıyorum şu an. Bir tane içime içlik giydim. Beni bir sarıyor. Beni bir sarıyor var ya. Oo. Ev hanımına benziyor hanımefendi. Çok hoş geldiniz. Çok hoş geldiniz ne lan?
Arkadaşlar ya gün
Gün geçmiyor ki ben bir Türkçeyi katletmeyeyim. Allah korusun Türkçe bana kalsa var. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor abi? Bu ne? Oğlum ne ara malları bitiriyorsunuz ya? Çaldırıyor muyuz arkadaşlar? Ya çaldırıyoruz ya çok iyi satıyoruz. Bence çok iyi satmıyoruz. Çaldırıyoruz ama. Bak abi hep aynı adamlar geziyor. Aynısı burada da var ya. Of ya. Göz göre göre kandırılıyoruz. Yemin ediyorum göz göre göre kandırıyoruz ya.
Bir tane portakal ver ablam benim.
Bir de arka arkaya ya. Ya oğlum siz nesiniz? Siz teşkilat mısınız? Çete misiniz?
9.27 ablacığım. Çok
teşekkürler, sağ olasın. Neyse tamam, kasadan çıkabiliriz arkadaşlar. Çok uzatmayalım bu videoyu da. Şu malı da açayım, bu ne? Oo gelmiş, çaylar gelmiş. Oğlum ne ara bitiriyorsunuz ya arkadaşlar? Lan bu videoyu editlerken sayacağım. Burada kaç tane satmış ya? Abicim ne ara kalmadı? Oğlum bunu lan üste dizebiliyoruz.
Zam gelmiş, Allah
kahretsin, bu zam gelmiş çaylarda. Her neyse arkadaşlar, arkadaşlar videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Vallahi arkadaşlar ben beğendim. Umarım beğenmişsiniz de akrabalara atmayı unutmayın. Teyze, amca, amca kızı, teyzenin oğlu, kızı.
Herkes atmayı
unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, seviliyorsunuz. Akşam da üstünüzü kapatmayı unutmayın. Üşütmeyin. Bu aralar kış, havalar soğuk. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.